Selam arkadaşlar. Bugün yine Among Us oynayacağız. Şunu kapat diyelim. Karakterim böyle. Yanımda bu sefer Ozan yok önceki videolardaki gibi. Rengimizi mavi. Blue yapayım mı kendime? Cilt. Çıplak olmam gerekiyor ama. Bu iş biraz kötü ama. Bunda. Şurada da A B D diyor ya. Bu bence biraz gereksiz. Birazdan oyun başlayacak. Şu ismini değiştirip sürekli giriyoruz. Onda bir şey olmuyor. Şşş, başlıyoruz. Neyiz? Yok artık. Tekte. Tekte sahte görev. Şurada görev yapıyormuşuz gibi yapacağız. Sonic biri. Düt düt. Yaptık. Yaptık gibi düşünelim tabii ki. Şimdi şuradan bir görev varmış gibi hayal edelim. Yaptık diye düşünelim. Şimdi devam ediyoruz. Tek başına bir kişi varsa öldüreceğiz. Öldürdük. İnşallah hiç kimse görmemiş. Şurada bir Among Us var ama o da buglanmış. Biz de yapalım onun yanında. Dıt dıt. Vekilimiz dolduğunda a report verildi. Ya purple diyorlar. O da benim şu an arkadaşım durumunda. Öylesine verdim birine. Chat'ten Purple Imposter. Mor pembeyi öldürdü. Jısı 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 yazayım ben de.
Tek imposter ben kaldım. Ve ben de şey yapacakmış gibi, görev yapacakmış gibi yaparak birilerini gizlice öldürmem gerekiyor. Hadi şurada bir görev yapalım. Dur dur. Şu kapıları kapat. Kapat. Şurada bir Among Us. Aa, benim olduğum kapıyı kapattım. Şu, şunu kapat. Şunu, şunu. Her şeyi kapattım. Herkes tıkalı kaldı her yerde. Ama bana etki etmiyor. Ventlesem desem olmaz. Birileri gizlice görür. Ya herkes nerede Allah'ım ya Rabbim. Buradan da şey yok. Çıkış yok. Aa, report verildi. Chat'e bakalım. Allah. Kim diyorlar? Şuna verelim ya da yok. Önceki tur verdiğimize verelim. Aptal diyorlar ya. Tövbe tövbe. Aga be. Neden bana veriyorsunuz? Kaybettik ya. Kaybettik. Masumlar kazandı. Ama ben de iyi oynadım. Benim takım arkadaş kötü oynadı. Milletin yanında öldürdü. Ben biraz beyefendi olayım. Ya evcil hayvanları da alamıyoruz ya. Nereden alınıyor bilenler yoruma yazsın diyecektim de Robux'luymuş. Rengi de gerek yok. Tamam, ben böyle beyefendi bulayım. Şurada en iyi sahtekar da üçüncü sıradayım. Tabi buradakilerle. Ne oldu? Neyse. Error verildi. Aa, arkadaşlar videoyu burada bitirmemiz gerekiyor. Aa, bitirmemiz gerekmiyormuş. Error verildi ama.
Şimdi tek dikkatli olmamız gerekiyor. Çok dikkatli, pardon. Görev yapacağım. Bir de arkadaşlar videoyu bitir, bitirmemiz gerekiyor demiştim ya. O şeymiş, ben error verildiğinde illa öyle olmuyor sanmıştım. Aa, benzin dondurma. Tut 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 tut. Ondan dolayı özür dilerim. Ha, bu Among Us'ta en nefret ettiğim şey söyleyeyim mi? Katilin senin görev yaparken öldürmesi. Bundan nefret ediyorum. Yine mi benzer? Ama bu sefer farklı tüpte. Allah. Yapamadım. Öldürecek bu beni. Öldürdü. Öldürdü. Vallahi de öldürdü. Pardon. Şimdi chat'e yazmam gerekiyor. Pembe. Pembe beni öldürmek. Pembe beni öldürmek. Ya yazılmıyor da. Ya çok gıcığıma gitti. Ben şimdi burada görev yapacağım değil mi? Evet, görevleri hala yapabiliyorum. Yenildik. Çoğunluk öldürüldü. Bir sonraki tur başlayacak. Şurada neler var okla gösteriliyor. Ha, yeni. Bunlar Robux'lu. En iyi sahtekar şu an tüm oyunda mı? O. Tüm oyundaysa değilimdir. Sonucu sahtekar. Hı, bu oyunda en iyiydi. Şu an bu serverda. En iyi şeyde. Kaçıncıyım göremedim. Oyun başladı. Masum. Göreve koşuyoruz.
Hey, öldürme beni. Şüpheliyim. Şunlardan şüpheliyim. Ha, masumlar. Şimdi, şimdi onlar çete kesin beni yazacaklar. Ama ben mürettebatım. Uuu, öldürdü beni. Mantar kafalardan biri öldürdü. Mantar kafa yazayım mı şuraya? Mantar kafa. Uuu. Herkes şeye verdi. Ama o değildi diye hatırlıyorum. Değildi. Evet arkadaşlar. Sürede olduğu için videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.